Kardeşlerimiz bizim Karacasulu. Hakikaten de Nazilli'mizin en güzel yerinde e, pide salonu açtılar. Kendilerine Allah bol müşteri, bol kazanç versin diyorum. Pideciliğe baktığınızda pideciliğin ana vatanı Karacasu'dur zaten. Kardeşlerimiz öyle. Biz de baba mesleği. Böyle güzel bir günde kardeşlerimize iş yeri açılışında beraber olduk. Tekrar tekrar Allah bol müşteri, bol kazanç versin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Böyle e, elit iş yerlerinin Nazilli'mizde hizmet için açılması e, bizleri Esnaf Odası Başkanları olarak çok mutlu ediyor. Çok elit, çok düzgün bir iş yeri. Hayırlı olsun, e, Allah utandırmasın.
Çok güzel, çok leziz. Herkese tavsiye ederiz. Masal Pide'yi herkese tavsiye ederiz. Çok güzel ve lezzetli.
Her şey çok güzel, çok leziz. Allah ilerisinin devamını getirsin. Allah hayırlı müşteriler versin. Herkesi bekliyoruz buraya.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
Masal Pide'nin en önemli lezzetlerinden bir tanesi karışık ızgaramız. Peki ızgaramızda neler var? Doğu'nun en güzel lezzetlerinden kasap köfte, Adana, Urfa, tavuk şiş, kanat şiş olmak üzere yanındaki sebzelerle birlikte siz misafirlerimize sunuyoruz.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more.
Peygamber Efendimizin aziz ruhu için, rızaların en güzeli Allah rızası için El Fatiha.
From desire, mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
Karacasu'nun coğrafi işaretli o meşhur lezzetlerini Nazilli halkıyla buluşturuyoruz. Kıymalı, peynirli, tahinli pide çeşitlerimiz yanı sıra Güneydoğu lezzetleri olarak Adana, Urfa, tavuk şiş, kanat ve farklı lezzetlerle siz değerli müşterilerimizin hizmetindeyiz.
Masal Pide olarak Nazilli Devlet Hastanesi kuzeyindeyiz. Siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz. Nazilli Yeşil Mahalle bin sekiz yüz elli yedi Sokak No yirmi üç olarak mekanımıza herkesi davet ediyoruz. Herkese iyi günler, afiyet olsun.
From desire, mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified.